Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Amerika Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu Ioannis Lambriniadis, Birleşik Kıbrıs iddiasını ortaya atarak Türk askerinin adadan çekilmesi gerektiğini savundu. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki askeri varlığı Amerika Ortodoks Kilisesi Başpiskoposunu rahatsız etti. New York'ta Kıbrıs Amerikan Örgütleri Federasyonu'nun programında konuşan Başpiskopos şu sözleri sarf etti. Kıbrıs'ımızın kurtuluş ve birleşik, müreffeh bir Kıbrıs hedefimize ulaşana kadar mücadelemizi asla bırakmayacağız dedi. Barış için adaya giden Türk askerinin varlığını işgal şeklinde tanımlayan Başpiskopos, Kıbrıs adasındaki Türk askeri varlığının sona erdirilmesini isteyerek hepimiz Kıbrıs için adalet ve barış istiyoruz. Bu nedenle Türk askerinin Kıbrıs adasının yasa dışı işgalini durdurmasını istemekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bu sonuca ulaşana kadar çalışmayı asla bırakmamalıyız. Birlik galip gelmeli şeklinde konuştu. Amerika Başpiskoposu daha önce yaptığı bir açıklamada Türkiye'nin Yunanistan ve Kıbrıs'a yönelik saldırgan tutumundan kaygı duyuyoruz ifadelerini kullanmıştı. Ayasofya'nın yeniden camiye dönüştürülmesinden endişe duyduğunu da ayrıca dile getirmişti. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.